İskelet kaslarının kasılması sırasında aşağıda verilen moleküllerden hangisinin miktarı artar şeklinde sorumuz. Evet, kasların kasılması sırasında A T P harcanır. A T P harcanması için de A T P'nin öncelikle sentezlenmesi lazım. A T P sentezi e, birinci aşamada e, kreatin fosfattan sentezlenir. Kreatin, fosfat, A D P ve kreatin olur ve A T P sentezlenir. İkinci olarak da oksijenli solunumla A T P, yani glikoz kullanılır. Oksijen varlığında glikoz parçalanır, karbondioksit ve suya kadar parçalanır ve neticede A T P sentezlenir. Daha sonra bu A T P'ler de e, kasın kasılmasında kullanılır. Dolayısıyla e, hangisinin miktarı artar dediği için A T P miktarı azalır. Evet, oksijen miktarı burada da görüldüğü üzere girenler reaksiyondakiler azalır ve burası ise artar. E, dolayısıyla azalır. Glikoz miktarı azalır. Kreatin fosfat miktarı evet buradan azaldığını görüyoruz. Karbondioksit miktarı ise evet, burada görüldüğü üzere artar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur. Bir sarkomerin yapısında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz şeklinde sorulmuştur. Sarkomerin yapısında A bandı bulunur, I bandı bulunur, Z çizgisi bulunur, H bandı bulunur. Periost bulunmaz. Periost çünkü evet, kemik dokuda e, zardır. Dolayısıyla e, kemik yapısında bulunduğu için kas yapısında bulunmaz. Cevabımız da E şıkkı olur. Kas kasılması için gerekli enerjinin elde edilmesinde aşağıdaki moleküllerden hangisi ham madde olarak kullanılmaz şeklinde sorulmuştur. Evet, ham madde olarak kullanılmaz. E, glikojen enerji vericidir. Vitaminler enerji vermezler. Dolayısıyla vitaminler e, kullanılarak A T P sentezlenmediği için e, kasın kasılmasındaki enerji de vitaminlerden sağlanmaz. Cevabımız da bundan dolayı B şıkkı olur. Yukarıda numaralarla gösterilen kasların isimlendirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir şeklinde soru. Birincisi çizgili yapıda olan kas çizgili kastır. E, mekik şeklinde şekle sahip olan kas ise düz kastır. E, çizgili ve dallanma gösteren kasa ise kalp kası denir. Evet, buna göre e, bir çizgili kas olacak, iki düz kas, üç de kalp kasıdır. Cevabımız A şıkkı olur. Çizgili kas kasılmasında enerji elde etmek için aşağıda verilen moleküllerden hangisi ilk önce kullanılır şeklinde sorulmuştur. Evet, çizgili kasların kasılmasında ilk önce kullanılan A T P molekülüdür. Dolayısıyla birinci sırada A T P kullanılır. Dolayısıyla cevabımız da B şıkkı olur.
Daha sonra ikinci sırada kreatin fosfat, üçüncü sırada glikozdan oksijenli solunumla A T P elde edilir. Glikoz da tükendikten sonra glikojenle A T P, e, glikojenden glikoz ve daha sonra bu glikoz kullanılır. E, glikojen de bittiği zaman yağ asitinden en son enerji için e, kullanılır. Dolayısıyla bizden istenen de kas kasılmasında enerji elde etmek için aşağıdaki moleküllerden hangisi ilk önce kullanılır diye sorulduğu için cevabımız A T P B şıkkı olur. Bir kasın üst üste gelen uyarılarla kasılıp gevşeyememesiyle ortaya çıkan durum aşağıdakilerden hangisidir? Evet, kasın kasılı bir şekilde kalmasına fizyolojik tetanoz denir. Dolayısıyla şıklarımıza baktığımızda A şıkkında evet tetanozu görüyoruz. Cevabımız da A şıkkı olur. Aşağıdaki kavramlardan hangisi kaslarla ilgili değildir şeklinde sorulmuştur. A şıkkında sarkolemma kas hücresi zarıdır. Dolayısıyla kasla ilgilidir. Epifiz plağı ise e, uzun kemiklerde e, büyüme noktasıdır. Dolayısıyla kemikle alakalıdır. E, sarkoplazma kemik hücresinin plazmasıdır. Sarkoplazmik retikulum kemik hücresindeki endoplazmik retikulumdur. Aktin ise kemik e, kaslardaki liflerdir. Dolayısıyla e, bizden istenen kaslarla ilgili değildir diye sorulduğu için epifiz plağı kemikle ilgilidir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur. İnsanda destek ve hareket sisteminin yapısında bulunan kaslar görev ve yapı bakımından üçe ayrılır. Buna göre yukarıda verilen üç çeşit kasın kasılı kalabilme süresinin çoktan aza doğru nasıl sıralanır şeklinde sorulmuştur. Evet, birincisi kalp kası. Evet, ikincisi çizgili kas. Üçüncüsü ise düz kastır. E, düz kaslar yavaş çalışır ve e, çabuk yorulmaz. Çizgili kaslar ise hızlı çalışır, çabuk yorulur. E, kalp kası ise her ikisinin ortasındadır. Yani normal hızda çalışır ve e, yorulmaz, yorulursa durur zaten. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman çoktan aza doğru e, kasılma süresini değerlendirirsek en uzun süre kasılan e, düz kastır. Daha sonra kalp kası, en az ise e, çizgili kastır. Çünkü çabuk yorulduğundan dolayı e, sıralamamız üç, bir, iki şeklinde olur. Cevabımız da C şıkkı olur.
Bir kolda bulunan kasın yapısı incelendiği zaman hangisi diğerlerini kapsar şeklinde sorulmuştur. Evet, şu şekilde sıralayabiliriz. Aktin ve miyozinler, evet, birleşerek miyofibrilleri, daha sonra onlar da birleşerek e, kas liflerini, evet, kas lifleri de kas demetlerini, evet, kas demeti de iskelet kasını oluşturur. Dolayısıyla e, bir kolda bulunan kasın yapısı incelendiği zaman hangisi diğerlerini kapsar şeklinde sorulduğu için iskelet kası e, diğerlerini kapsadığı için cevabımız D şıkkı olur. Aşağıda verilen grafik bir kasa verilen uyarı sıklığına göre kas kasılmasını göstermektedir. Buna göre numaralarla belirtilen evrelerden hangileri e, tetanosu gösterir şeklinde sorulmuştur. Evet, kas tetanozu dediğimiz olay kasın kasılı bir şekilde kalmasıdır. Evet, grafik üzerinde incelediğimiz zaman burası e, kasılma, evet, burası ise gevşemedir. Evet, kasılma, gevşeme. Evet, burası kasılma ve gevşeme gerçekleşmediği için burasında e, tetanoz diyoruz. Evet, dolayısıyla şıklarımıza baktığımız zaman bir ve iki olmaz. üç nolu olay e, kas tetanosunu gösterdiği için cevabımız C şıkkı olur. Yukarıdaki grafikte çizgili bir kasın kasılma evreleri görülmektedir. Buna göre bir, iki, üç ifadelerin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Evet, grafiğimizi incelediğimiz zaman A ile B aralığı gizli evredir. Yani A noktasında uyarı verildi ve kasılmanın başladığı ana kadarki evredir. B C kasılma evresidir. Evet, C D de gevşeme evresidir. Dolayısıyla birincisi A uyarının geldiği andır. Evet, doğru. İkincisi B C arasında kasılma için gereken enerji A T P'den sağlanır. Evet, bu ifade doğru. Enerji A T P'den karşılanır. Üçüncüsü C D arasında kasın gevşemesi gerçekleşir. Evet, bu ifade de doğrudur. İfadelerin hangileri doğrudur diye sorulduğu için bir, iki, üç doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olur.